Evet arkadaşlar, yeni videoda hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle Redmi 14C incelemesi yapacağız. Ve bu incelemeyi kutsal açılışı dışında yapacağız. Hadi isterseniz hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere masamıza geçtik. Telefonumuz burada. Şimdi telefonumuz 6.88 inç bir ekran boyutuna sahip. 50 megapiksel bir yapay zekalı kamerası var. Bir adet de ön kamerası var. Arka tarafta bir adet de flash var. Ve de bunun yanında telefonumuzun güç butonunda bir adet parmak izi sensörümüz var. Gayet de iyi bir şekilde çalışıyor parmak izi sensörü. Gördüğünüz üzere telefonumuzun 120 Hz'e kadar varabilen bir ekran yenileme hızı var. Gördüğünüz üzere gayet iyi bir şekilde ekran yenileme hızını şu an görebiliyoruz. Telefonumuzda 5160 mAh bir batarya var. 20 Watt hızlı şarj, pardon 18 Watt hızlı şarj özelliği var. Telefonumuzun bunun yanında 8 GB RAM'i ve bu RAM'i biz ROM ile beraber 16 GB'a çıkartabiliyoruz ve 256 GB hafızası var. Bunun yanında Android'in özelleştirilmiş sürümü olan HyperOS'in 1.0 versiyonunu kullanıyor bu telefon. Ve de bunun yanında işlemci olarak bize gayet oyunlarda yüksek FPS'ler verebilecek MediaTek Helio G81 işlemcisi var. Bu işlemci 2.0 GHz hızında 8 çekirdekli bir işlemci. Zaten bu videoda ben PUBG oyun testini yapmayı düşünüyorum. Ve de bu arada videomuza başlamadan önce buraya reklam ibaresini koyuyorum. Çünkü öyle gerekiyor. 13 megapikselde bir ön kamerası var. İsterseniz hemen telefonumuzda gezme testlerine bakalım. Örneğin normal bir şekilde ana sayfada gezinirken herhangi bir kasma donma yok. YouTube'a girelim şuradan hemen. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde girebiliyoruz. Buradan kanalıma gireyim. Gördüğünüz üzere kanalımda Maker içerikleri, inceleme içerikleri gibi içerikler yayınlıyorum. Siz de kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız daha iyi içerikler üretmeye başlayabilirim. Şu anda 40 küsür, 46 tane videom var ve sadece 186 tane abonem var. Umarım bu videoyla beraber daha fazla abonem olur. Abone olmayı unutmayın videomuza başlamadan önce. Şu an daha testlerimize falan başlamadık zaten. Kamerasına baktığımızda ise gördüğünüz gibi normal fotoğraf modumuz var. Ve de bunun yanında 50 megapiksel AI kameramız var. Yani yapay zekalı kameramız var. Zaten şimdi size ben fotoğraf testlerini buraya koyacağım. Fotoğraf ve video testlerini ve de mikrofon testinde.
Evet, şu an görüntü Redmi 14C'nin arka kamerasından ve sesimi Redmi 14C'nin mikrofonundan duyuyorsunuz. Ses ve görüntü kalitesi böyle. Hadi hemen kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Koyacağım fotoğraf ve video testlerini ve de mikrofon testinde. Şimdi mesela örneğin PUBG'ye girmeye çalışalım. Burada PUBG Mobile. Bakalım kaç saniyede girecek. Evet, şu an gördüğünüz üzere PUBG oyunumuza girdik. Birkaç tane şey çıktı ama ekranda. Siz zaten ne süreyi aşağıda şuralarda bir yerlerde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi oyunumuzda gayet kasma donma herhangi bir şey yok. Oyun testini de büyük ihtimalle siz birazdan göreceksiniz. Şu an oyun testini şu an yapmayacağım. Birazcık daha telefonun genel özelliklerine bakacağız. Diğer uygulamalarda zaten gezinirken örneğin Instagram'a girelim. Bu arada Instagram'da Nesto44, beni takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz üzere gayet hızlı bir şekilde Instagram'da herhangi bir kasma donma olmadan gezinebiliyoruz. Bu arada telefonumuzun arka kamerası 30 FPS 1081 çekime kadar yapabiliyor. Bunun yanında telefonumuzda en başta söylediğim üzere parmak izi okuyucumuz anında çalışıyor. Gördüğünüz gibi parmağımı dokundurduğum anda anında telefonumuz açılıyor. Bunun yanında telefonumuzda Google Asistan yerine Gemini yapay zekası kullanılmış. Gördüğünüz gibi orta tuşa basılı tuttum. Gemini yapay zekası açıldı. Bu da aslında daha iyi bir özellik olmuş diğer Google Asistan'a göre. Çünkü Google Asistan yapay zeka değil, kendi sesli asistan olarak cevap veriyordu aslında. Şimdi telefonumuzun zaten siz kamera testlerini falan gördünüz. Gayet iyi bir telefon diyelim yani şu anlık. Telefonumuzda en başta bahsettiğim gibi 13 megapiksel bir arka kamera, 50 megapiksel AI destekli bir 50 megapiksel kameramız var. Ve de bu telefonda oyun testini zaten şimdi geçeceğiz. HyperOS'in Android'in özelleştirilmiş bir sürümü olan HyperOS var. Xiaomi'nin bir telefon zaten. Gördüğünüz üzere Redmi 14C. Ve de bunun yanında bu telefonun en çok öne çıkan özelliği FP olması. Yani fiyat performans olması. Bu telefonu şu an ortalama olarak 7-8 bin liraya internet üzerinden satın alabiliyorsunuz. Ve bu da bu telefona göre gayet fiyat performans oluyor. Çünkü dediğim gibi bu telefon oyunda oynatıyor. Kamerası da güzel. Bunun yanında bu telefon genel kullanımda da gayet iyi. 256 GB hafızası var, 8 GB RAM'i var. Bunlar günlük hayatta kullanımda, örneğin içerik üreticileri için 256 GB hafıza 400K bunu da çekemiyoruz fakat 1080p veya gamerlar için birkaç tane oyun indirdiniz diyelim. 256 GB hafıza büyük ihtimalle hemen dolar.
Hemen isterseniz oyun testimize geçelim. Ben size burada sıkmayacağım. Ben burayı keseceğim oyunun açılışını. Bu arada oyunumuz açılırken şuradan telefonumuzun malzeme kalitesine bakmak gerekirse tam olarak size şu an bunu yansıtabilir miyim bilmiyorum. Fakat şöyle yaklaştım biraz. Gördüğünüz gibi gayet tok bir plastik ile yapılmış bu telefon. Yani kaliteli hissettiriyor. Öyle fiyatına göre şey değil yani. Ucuz olduğu için ucuz bir malzemeyle yapılmamış. Hemen yeniden kılıfımızı şöyle takalım. Gördüğünüz gibi hemen şurada bir maça girelim biz. Şöyle başlattım hemen. Maçımızda internet biraz yavaş. Şu an ondan dolayı sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Hemen maçımıza girelim. Tabii ki de telefonumuz FP bir telefon olduğu için bazı özellikleri kısılmış. Örneğin mesela gövde malzemesini daha yeni tam olarak anlatamamıştım da kauçuk, plastik, bir de normal plastik kullanılmış bu materyal olarak. İşletim sistemini zaten bahsettim. Kısılmış dediğim yer ise örneğin NFC yok bu telefonda. Su geçirmezlik özelliği öyle fazla yok. Yine var fakat fazla su geçirmezlik, yani üst derecede değil su geçirmezliği. Ama yine de bu fiyata göre gayet iyi bir şey yapmış Xiaomi. Gördüğünüz gibi oyun içinde herhangi bir kasılma takılma yok. Şöyle gezinelim isterseniz hatta oyun içinde. Şimdi maçımıza hemen başladık zaten. Gördüğünüz üzere. Şu an fazla ses açmıyorum. Çünkü telif ihtimalleri var. Bu yüzden hiç kendimizi riske atmayalım. Hemen maçımıza girelim. Bir atlayalım, bir de öyle bakalım. Ben de belirli bir zamanda zaten PUBG oynamıyordum. Umarım hemen ölmeyiz. Hemen şuradan nereye atlasak? Pochinki'ye doğru atlayalım biz. Ben bu telefona fazla oyun oynamıyorum. Mesela bundan önceki birkaç videomu bu telefonla çektim. Kamerasını zaten siz oradan da görebilirsiniz. Fakat dediğim gibi fotoğraf testleri, video testlerinden de ulaşabilirsiniz siz buna. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü 1000 veya 1500. aboneye özel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Eğer siz bu çekilişe dahil olmayı istiyorsanız abone olmayı ve like atın. Bu biraz garip oldu ama böyle istemek normalde benim tarzım. Aslında böyle istiyorum normalde de. Her neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada bana soracağınız sorular olursa bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Bunu da burada da belirtmiş olayım. Biraz garip oldu ama her neyse.
Gördüğünüz gibi şu an atlıyoruz atlayacağımız yere. Gördüğünüz gibi oyunda herhangi bir takılma kasılma yok. Gayet hızlı hareketler yapıyorum. Ve de 120 Hz ekranımız olduğu için oyunculara gayet hitap eden bir telefon bu. Telefonumuzda zaten kamerası, işlemcisi, ekranı. Ekranı da bu arada 720p. Gayet iyi. Hemen şuradan silah bulabilirsek onu göstermek istiyorum da aslında. Birazcık merkez uzak bir yere atladık. Her neyse. Zaten bunu test için girdim. Maçı bitirmeden çıkmayı düşünüyorum hemen. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir kasma donma yok oyun içinde. Şu an herhangi bir kalabalık yerde değiliz fakat yine de gayet iyi bir şekilde oynayabiliyoruz. Hemen bir bakalım silah var mı buralarda. Aynen, yok burada silah. Evin içine hemen girelim şöyle. Sırt çantası. Aynen, bir tane tabanca bulduk. Gördüğünüz gibi oyunda herhangi bir kasma donma olmadan gayet iyi bir şekilde ateş edebiliyoruz silahımızla. Hemen adamları da toplamadan birazcık loot yapalım. Aynen. Bak mesela tabanca var fakat hemen şu akrebi alalım. Bakın mesela bu da tam olarak şey değil. Gördüğünüz gibi herhangi bir kasma donma yok şu an oyunumuzda. Savaş içine şu an giremeyeceğiz gibi. Şurada birisi atlıyor mesela. Yok, işe yaramadı. Hemen ben kalabalık bir yere doğru gideyim. Bu arada videolarımda ilk defa oyun oynuyorum. Yok. Bir önceki videoda da bir araba oyunu oynamıştım. O da test için, bu da test için. Aslında öyle fazla oyun oynayan bir insan değilim zaten. Daha çok projeler, videolar gibi şeylerle ilgileniyorum aslında. Hemen bakalım şöyle. Adam bulabilsek aslında daha çok daha iyi olacaktı. Hemen AK bulduk zaten. Bir bakalım ne olacak. Dediğim gibi belirli bir zamandır oynamadığım için ben de oyunu gayet şey oynayamıyorum yani. Güzel oynayamıyorum. Bu arada bu videoda birazcık fazla konuştum. Kusuruma bakmayın. Hemen şuradan bakalım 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 ne var. Adam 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 lazım bana. Hı. Hadi inşallah ölmeden bir tane adam bulabilirsek size göstermek için diyorum aslında. Bakın adam şurada. Bakın şöyle. Adam yandan çıkacak gibi. Şimdi dibimize gelmesi lazım.
Adam şuraya saklanmış. Gördüğünüz gibi adamı gayet güzel bir şekilde vurabildik. Yani pek oynayamadı ama yine de her neyse. Hemen şuradan bir cam basalım. Aslında oyundan çıksam mı? Şimdi yok, birazcık daha oynayayım. Gördüğünüz gibi oyunda herhangi bir kasma donma yok. Adam vururken de siz izlediniz zaten, herhangi bir kasma donma gerçekleşmedi yani. Oyunu gayet iyi bir şekilde, kasma donma olmayan bir şekilde oynayabildik diye düşünüyorum. Kasma donma olursa da zaten internetle alakalı bir sıkıntı da olabilir. Gördüğünüz gibi herhalde internetten dolayı kasıyor. Hemen şuradan. Birazcık daha şöyle oynayalım. Merkeze doğru gideyim mesela. Zıplıyorum. Sağa sola bakıyorum. Ateş ediyorum. Herhangi bir kasma donma yok gördüğünüz üzere. Neyse biz burada oyundan çıkalım. Çünkü dediğim gibi burası bir oyun kanalı değil. Telefonda başka anlatacak fazla bir şey kalmadı. Zaten normal bir telefon bildiğimiz üzere. Telefonda başka bir oyun da şu an test etmeyeceğim. Almak isteyen kişiler uygun fiyatlı, bütçeye uygun gayet güzel bir telefon. Zaten şu an YouTube'da da incelemeleri var fakat bence bu inceleme gayet güzel bir inceleme oldu. Zaten telefonumuz da 2024 yılında çıkmış bir telefon. Telefonumuzda bunun yanında Bluetooth 5.4 var kablosuz bağlantılarda. Kızılötesi sensör yok. Zaten yeni telefonlarda bildiğim kadarıyla olmuyor kızılötesi sensör. Başka size söyleyebileceğim bir şey hemen şöyle 16 milyon renk skalası, yani 16 milyon tane renk gösterebiliyor ekranda. Zaten ekranımız 721p bir ekran olduğu için telefonumuzda 4.5G bağlantı var. Ben bu telefonu bu arada birkaç aydır, birkaç haftadır deneyimliyorum. Telefonu kendim özel olarak kullanıyorum. Şu ana kadar herhangi bir kasma, donma, herhangi bir şey göremedim. Fakat bu arada siz de telefonlarınızı yeni aldınız diyelim. Pil ömrünün daha uzun süre gitmesini istiyorsanız 20 ile 80 özelliğini, yani 20 ile 80 şarjınızı 20 ile 80 arasında tutmayı unutmayın. Ne 20'den aşağı ne 80'den yukarı. Çünkü 80'den yukarı olduğu zaman batarya full olduğu için boşalırken ilk başta şu oluyor. Ama ilk aldığınızda büyük ihtimalle 100'e kadar şarj etmeniz ve full boşaltmanız gerekiyor diye bir şey duymuştum. Ondan pek emin değilim.
Telefonda bu arada bende olan model siyah model. Fakat isterseniz siz siyah, mavi, mor, yeşil gibi modelleri de alabilirsiniz. Telefonumuzun 221 gram bir ağırlığı var. Bu ağırlık gayet hafif yani. Telefonu elinizde sokakta gezerken de cebinizde kullanırken de herhangi bir ağırlık yapmıyor fazla. Metalik görünümlü bir plastiğimiz var dediğim gibi. 8.22 milimetre bir kalınlığımız var. Gördüğünüz gibi gayet ince bir kalınlık. Bu arada telefonumuz güçlü olduğu için biraz kalın görünebilir. Köşeli değil de yani kare gibi bir tasarımı var. Yani yumuşak değil buraları fazla. O yüzden ben kılıfta da kullanıyorum aynı zamanda. Telefonumuzun kutu içerisinden çıkan şeylerse bir adet şarj başlığı, bir adet kablo ve de bir adet kılıf çıkıyor. Bunlar gayet de yeterli. Şu an ben kutu açımı yapmayacağım bu videoda zaten. Yapmadım da en başta. 171.87 mm bir boyumuz var. Zaten gördüğünüz gibi 17 santim ediyor herhalde 171 mm. Benim bir karışımdan birazcık daha kısa. Herhalde benim bir karışım 18 santim falan. Eni ise 7 santim, 77.8 mm yani 7.7 santim falan ediyor herhalde. Gördüğünüz gibi gayet eline alınabilecek bir durumda. Ön kamerada mesela HDR var, sanal flash var. Arka kamerada daha çok fazla daha özellik var. Örneğin arka kameraya baktığımız zaman portre modu, HDR, yapay zeka, otomatik odaklama, sesli komut, dahili QR kod, seri çekim, zamanlayıcı, Push Detect Out Focus, PDF, yani bunların hepsi var telefonumuzda. Ve de bunun yanında ekranımız IPS bir ekran. 120 Hz, 6.88 inç. Bunları zaten en başta bahsetmiştim. Ekranımız kapasitif dokunmatiğine sahip ekran. Bu kadar detaya girmeye gerek yok aslında. Çünkü telefonu biz kullanıcı deneyimleri inceleme olarak şu an ben inceliyorum telefonu. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet de iyi kullanıyoruz aslında. Yani kullanıyoruz derken gayet iyi, ben deneyimlerimi yaşadım. Herhangi şu ana kadar herhangi bir kasma donma çok az yaşadım belki de. Belki de hiç yaşamadım. Pili ise birkaç gün bana yetebiliyor. Çünkü ben telefonu fazla kullanmıyorum. Neredeyse 2-3 günde bir ben bu telefonu şarja takıyorum. Zaten pilini de tam olarak bitirmiyorum. %20'lerde, 30'larda maksimum, yani çok zorlandığım zamanlarda %15-14'e kadar düşüyor. Zaten o pilleri düşürmemeye çalışıyorum. Yani o yüzdeleri düşürmemeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi 20-80 kuralını unutmadan ben bu telefonu kullanıyorum. Telefonu gayet de iyi incelediğimizi düşünüyorum. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek verdiğiniz için teşekkürler. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı